Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Elif, ne yapıyoruz bugün?
Labubu'mu açıyoruz. Hayır tabii ki de Skull Panda açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lavaboları açmıştık zaten. Diğer labubu videolarımızı seyredebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar böyle standı var. Ben standına koydum.
Evet, diğer videolarımızı seyredebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sırada bir kargo açılışımız daha var arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz ne aldık Elif?
Skull Panda.
Skull Panda aldık arkadaşlar. Kargo açılımı yapacağız sizinle. Elif bu aralar gördüğünüz gibi çok aşırı şu an bunları takılmış durumda. Çok trend olduğu için bir alışveriş videosu daha sizinle yapmak istedik. Elif heyecanla açıyor arkadaşlar.
Daha kutusu var arkadaşlar.
İnanmıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak acaba? Sen içinden çıkacak olanı biliyor musun peki?
Ay şöyle aç. Hayır, sürpriz kutu.
Sürpriz mi? Ciddi olamazsın.
Ben de hiç olmadığı için ben sürpriz kutu aldım arkadaşlar.
Hadi bakalım içinden ne çıkacak?
Arkadaşlar.
Hadi bakalım hangi Skull Panda çıkacak Elif?
Ah.
Resmi var ama.
Arkadaşlar şimdi kutusu böyle.
Bakalım. Bu oyuncak mıdır? Şimdi de trend bu mu Elif? Allah aşkına ne olursunuz arkadaşlar.
Bu çok trend değil aslında.
Bu kadar oyuncak almayın ne olursunuz. Biz video çekiyoruz diye hep Elif de çok sevdiği için aldı. Bakayım. Skull Panda Winter.
Arkadaşlar içinden çıkabilecekleri bunlar.
Hmm, bakalım ne varmış.
Arkadaşlar ben çok şu maviyi istiyorum.
Çıkar mı sence?
Bence çıkmayacak.
Sence bakayım.
Ya çıkabilirdi.
Sence hangisi çıkacak?
Bence arkadaşlar şu çıkacak gibi.
Bakayım. Bence bakayım bu neymiş? Rhapsody, Partita. Partita var. Bu neymiş? Wanderer Toon, Ode to Cocoa. Hmm, bence şu çıkacak. Partia.
Ben bunu seçiyorum ama en çok çıkmasını istediğim bu mavi.
İyi hadi bakalım hangisi çıkacak?
Çok seviyorum bunu.
Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar? Heyecanla bekliyoruz. Elif heyecanla açıyor.
Yırttım vallahi arkadaşlar.
Heyecandan yırtılım. Açılma yeri yok muydu onun? Bakayım ne çıktı içinden. Bir paket çıktı arkadaşlar.
Paket. Şöyle. Ay.
Paketini de gösterelim.
Dur arkadaşlar.
Elif heyecanlı yalnız. Videoyu da bekleyemeyecek.
Anne! Bu çıktı.
Ciddi olamazsın.
Delikten gördüm.
Bakayım.
Durun arkadaşlar göstereyim hemen.
Ha, hava altına delik koymuşlar.
Durun. Bak yeşil.
Bakayım. Ah, yeşil miydi o?
Yeşil ya. İstediğim çıkmadı arkadaşlar ama.
Aa, yeşil çıktı. Benim söylediğim çıktı.
Ben bunu da çok istiyordum.
İnanmıyorum.
İkinci istediğim çıktı arkadaşlar.
İyi hadi bakalım açalım.
Açıyorum.
Hadi bakalım açıyoruz arkadaşlar.
Ay.
Benim söylediğim çıktı yalnız.
Evet.
Ama çok tatlı. Ne, nasıl sence?
Bence mük.
Bakayım Elif, çok farklıymış bu da. Allah Allah.
Gözleri de oynuyor.
Bakayım. Aa, ne kadar yumuşak.
Elif çok güzel tüylü, kürklü.
Evet.
Yalnız ben inceliyorum. Elif şu an heyecanla bekliyor zaten. Kaç gündür onu bekliyordu. <laughs> Nasıl Elif?
Ay çok güzel.
İyi hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada gözleri de oynuyor.
Şöyle koy bakalım, ben böyle dikkatlice çekeyim onu. Çok dikkatli olmadı çünkü. Şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi nasıl bir şeymiş? Bunda tepesinde bir star deri gibi bir şey var burada. Böyle saçları var. Kızıl saçlı. Pelerini var böyle. Çok tatlı ama bu yumuşacıkmış. Ne kadar güzel.
Evet.
Arkada ne yazıyor? Parita mı yazıyor? İsmi yazıyor arkadaşlar. Burada pembe bir tüylü böyle lila rengi. Çok güzelmiş bu da.
Ay ben bundan bir tane daha almak istiyorum.
Güzel bir şeymiş bu da Elifciğim.
Evet.
E ben bunu çantama takarım. Bu benim olabilir.
Hayır.
Bu aralar çok moda.
No no no.
<laughs> İyi hadi bakalım, güle güle kullan Elifciğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kafası biraz yamuk çıkmış.
Modeli mi öyle?
Hayır.
Aa, yamuk kafa mı çıkmış?
Evet.
Belki kendisi öyledir Elif. Yo, ön bakıyor. E, bir bakalım o zaman internetten acaba öyle mi geliyor? Bunların üretimde mi sıkıntı var?
Ama arkadaşlar bir şey olmaz.
Olsun canım, bir şey olmaz.
Yani çok azıcık yamuk çıkmış. Böyle de çok tatlış duruyor. Bu tarafa bakıyormuş gibi duruyor.
Kafası belki düzelebilir.
Evet.
Arkadaşlar aldığımız Skull Panda'nın kafası yamuk çıktı. Olsun. Böyle de biz çok beğendik.
Bence de arkadaşlar böyle kafası yamuk çıktığında da bu tarafa bakıyormuş gibi duruyor.
Evet, güzel oldu bence de.
Böyle de güzel.
Her türlü Elif beğeniyor nasıl olsa. Sorun yok Elif'te.
Yani.
Evet arkadaşlar, siz nasıl buldunuz acaba? Beğendiniz mi?
Ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arada bir tane daha video gelecek. Onda da Cry Baby açacağız.
Hadi bakalım, o da birkaç gün sonra gelecek sanırım.
Evet. Yarın da gelebilir bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İyi hadi bakalım. Evet, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kargo açılımı yaptık sizin için. Şöyle Elif'in de lavabosunu da görmüşsünüzdür. Bir şey söylüyor musun Elif?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Kendinize bakın.